Merhaba arkadaşlar. Ahır nasıl temizlenir onu göstereceğim. Evet, demin inekleri salmıştık dışarıya. Şimdi ise ahırı temizleyeceğiz. İkimiz tek mi kaldık? İyi, dur ilk önce bunun yemini vereyim. Balyası da burada. Bıçak neredeydi? Penceredeydi. İlk önce bunun balyasının ipini koparak. Tamam, kopardık. Arkadaşlar ipini uzak çıkartayım. İnekler bazen de ipti, ipi yiyor. Bu ipi buraya bırakayım, sonra toplarım. Evet, küçük bir bağları. Bugün şanslısın, sana yonca çıktı. Al sen yemeye devam et. Suyun da hazır. Suyun bu tarafa alalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ahır temizlemeye. Evet arkadaşlar, ahırın bütün yükünü bu çekiyor. Daha doğrusu bütün işi bu yapıyor. Bizim burada yörede bu alete gerberi der. Gerberi. Gerberi. Yani biraz açıklama yaparsan gel, beri git. Beri gel. Bitlis'teki Türkiye biraz çağrışım yaptı. Sizin yörede ne söylüyorsa bu aletin ismine yorumlar kısmında yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tek elle bakalım becerebilecek miyiz? Evet arkadaşlar. Şimdi bu yükü buradaki gübeyi alıp bu tarafa çek- çekeceğim. Yani hepsini bir yere topluyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çekimi biraz zorlanacağız. Artık olduğu kadar, olmadığında ise kader. Evet. Gördüğünüz gibi böyle temizliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu videoyu niye çektiğimi merak edenler var. Şimdi insan herkes kendi yaşantısı farklı olduğu için Herkes aynı şeyi yapamıyor ama görmek arzu ediyorlar bazı işlerin nasıl yapıldığını, nasıl yapılıyor, nasıl, ne şekilde hal oluyor görmek arzu ediyor. İşte biz de bu arzuyu yaşamadan yaşatmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün yükü temizleyeceğiz. Pisliği alacağız. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, deminki yer böyle temizliyoruz. Şimdi arkadaşlar bak, gördüğümüz gibi ahırımız birkaç yerlerinde, birkaç yerlerinde, çok yerinde bozuk yerler var. Bozuk yerler olması da gayet normal. Çünkü bu ahır yirmi yıllık bir ahırdır. iki binden yapmıştık, iki bin yıllarında. Yani artık bu sene sonbahar yapmak zor. Çünkü yaparsak da dahi çimento don-, donar ve mukavemeti iyi olmaz. Şimdi mukavemet dedim de millet diyecek bir çoban mukavemetten ne anlar diye. Yok arkadaşlar, ben çoban değilim. İnşaat mühendisiyim. Evet, doğru duydunuz. İnşaat mühendisiyim. Pandemiden dolayı gidip çalışamadık. Daha doğrusu iş bulamadık. İş bulamayınca ben de köye geldim bizimkilerin yanına. Böyle bizimkilere ufaktan ufağa destek olmaya çalışıyor, yardım etmeye. Evet arkadaşlar, şimdi bunları hepsini temizleyeceğim. Ya zor bir şey mi? Zor bir şey değil. Biraz uğraştırmak gerekiyor. Daha doğrusu uğraşmak gerekiyor. Bir tabanları da göstereyim. Tabanlar bu şekil. Ağaçlarla yapılmış bir taban. Şimdi arkadaşlar bu tabanlar arasındaki çalı çırpılar arasında serçe kuşu hep yuva yapar. Evet, doğru duydun. Serçe kuşu. Evet, yani her yerde serçe kuşu yuvaları mevcut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada biraz yakınlaştırabilir miyiz? Evet. Gördüğümüz gibi serçe kuşun yuvası var.
Gördüğünüz gibi serçe kuşu dedim de aklımda videoda bir tane video var. Serçe kuşu hikayesi diye. O hikayeyi dinleyince insan etkilememek elden değil. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar. Tek elle yapmak zor oluyor. Videoyu durdurup bitirdikten sonra tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Temizledim hepsini. Şimdi gördüğümüz gibi ilk önceki hali ile şimdiki hali arasındaki farkı görüyoruz. Şimdi bizim bu uzakta yemeğini yiyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir yere topladığımız su gübrelerini arabaya yükleyip dışarı atacağız. Şimdi gidip arabaya bulalım. Ve biraz soluklansam iyi olur ya. Evet, araba nerede? Evet, araba da şu tarafta. Evet, hepsini içeri çıkarttığımız bütün gübreyi bu şekilde üst üste biriktirip kemçe yardımıyla bunları toplayıp tarlalara döküyoruz. Bu gübre tarlaya iyi bir besin maddesi oluyor. İlkbaharda ise bu şekil tezek yapıyoruz. Evet, bizim arabayı da alalım. El arabası. Evet arkadaşlar. El arabası götürüyoruz. Şimdi gördüğümüz gibi tek elle götürmeye çalışıyorum. Video çekmek de zormuş tek elle. Evet, gördüğümüz gibi içeriye gidiyoruz. Evet, kürek de burada. Çok iyi oldu. Kürek burada olması. Ama iyi güzel de şimdi tek elle küreği doldurup boşaltmak. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, bu şekil. Bir dakika. Bu elle olmadı. Bu şekildeki elle, evet, gördüğümüz gibi bu şekil arabaya boşaltıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar bunu doldurup tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, hepsini arabaya yükledim. Şimdi diğer topladığımız yere gidelim. Evet, geldik ikinci yere. Şimdi bunun da hepsini arabaya yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, bunun da hepsini arabaya yükledim. Şimdi dört, beş, bakın üç, dört, beş, beş tane hayvanın gübresi bir arabaya girdi, günlük gübresi. Evet. Şimdi kullandığımız malzemeleri de temizleyelim. Sonra su gelmediği için ayakla temizleyeceğiz. Tamam, sen böyle temizledik. Şimdi bu küreyi de çırpacağız. Tamam. Malzemelerimizi temizledikten sonra şimdi arkadaşlar bunu dışarıya götüreceğim. Dışarıya götürmem kolay ama tek elle zor. Şimdi bunu dışarı çıkarttığımda tekrar devam ederiz videoya. Evet arkadaşlar, bunu dışarı çıkarttım. Şimdi dökme anını hep birlikte izleyeceğiz. Bu şekil hepsini döktük. Bizim arabada temizlemek gerek. Evet arkadaşlar. Ahır temizliği bu şekil yapılıyor. Bakalım son bir kontrolleri yapalım. Eksik ya da unuttuğumuz bir nokta var mı? Yok. Buzağın yemeğini vermiştik. Suyu da vardı. Tamam. Bu dök bozuk yerleri de ilkbaharda yapacağız inşallah. Hadi arkadaşlar, benden bu kadar. Hani videoyu beğendiyseniz beğen butonuna ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi günler.